Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fes'elû ehlezzikri in kuntum la ta'lemun. Sadakallahul azim. Allah Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu okuduğum ayet-i kerimede bilmediğiniz şeyleri alimlere, ehli zikir, ehli ilme sorunuz buyuruyor Celle Celaluhu. Bu ayet-i kerime umumi mana taşımaktadır. Her meselemizi ustazlarımıza, muhaddislerimize, hafızul hadis, müfessirlerimize soracağız. Alimlerimize soracağız. Kendi kafamızla hüküm vermeyeceğiz. Evet, şimdiki konumuz acaba Kur'an-ı Kerim'in okunması, tilaveti, faydası ölülere kavuşuyor mu, kavuşmuyor mu? Bütün ümmet bunun üzerinde icma etmiştir. Okunan Kur'an-ı Kerim, kıraatil Kur'an, sadaka, dua, yapılan bütün işler, ibadet şeyleri, sevabı meyyite kişi hibe edebilir. Evet, Allah'ın lütuf keremiyle bunun önünde hiçbir mani yoktur. Evet, Hanbelilerden El-Buhuti şöyle diyor. El meytu yasilu ileyhi kullu şey'in minel hayri. Ölüye yapılan bütün hayır işleri kavuşuyor. Linnususil varideti fihi. Çünkü bunlar hakkında nas vardır. Ve lenen nase yectemi'une fi kulli mısrin. İnsanlar adettir önceden beri, sahabe zamanından tabiinler zamanına kadardan beri ve bir yere toplanıyorlar. Ve yakraune ve yehdune li mevtahum. Okuyup ölülerine, onların ruhlarına hibe ediyorlar, bağışlıyorlar. Min gayri nekirin. Bunlara karşı çıkan, hiç inkar eden de yoktur. Fekane icma'an. Bu oldu ümmetin icmaı. Şimdiki maalesef şu son zamanlarda bazı talebeler çıkmışlardır. Sanki onlardan önce hiçbirisi ne ayetten ne hadisten bir şey anlamış, hiçbir şey anlamamıştır. Sadece bunlar anlamışlardır. Resulullah hadis-i şerifte mealen diyor ki, büyüklerimize saygı göstermeyen, küçüklerimize şefkat göstermeyen bizden değildir. Evet, bunları dinlemeyelim, büyüklerimizi dinleyelim. Hafızul hadisleri, evet, İmam Ahmed, İmam Şafii, İmam Ebu Hanife, İmam Malik gibilerini dinleyelim, sahabeleri dinleyelim ve tabiinleri dinleyelim.
Ruye enne Abdullah İbni Ömer. Şimdi diyorlar ki sahabelerden böyle şey olmamıştır. İftira ediyorlar. Subhaneke haza buhtanun azim. Ruye enne Abdullah İbni Ömer kara alel kabri evvele suretil Bakara ve hatimeteha. Abdullah bin Ömer meşhur sahabi radıyallahu anhuma bir kabrin üzerinde yanında Sure-i Bakara ve sonu ayeti evet Amener Resulü'yü okumuştur. Ravahul Beyhaki. Bunu Beyhaki rivayet etmiştir fi sünenihi ve hassenehu'n Nevevi. İmam Nevevi de demiştir ki bunun rivayeti hasendir. Fi Ezkar-ı Nevevi'de mevcuttur. İmam Ahmed kâne yekulu inne kıraatel Kur'ani ev'l Fatiha evet alel meyti hiye bid'atun. Önce İmam Ahmed rahimehullahu diyordu Kur'an-ı Kerim ya Fatiha'yı ölü üzerine okumak bid'adır. Kabirin yanında okumak bid'adır. Lakin indema vasalahu eser İbn Ömer, bu şimdi okuduğum İbn Ömer'den bu eseri duyunca kâle bi cevazi kıraatil Kur'ani alel meyti. Kendisi de İmam Ahmed de evet bi cevazi kıraatil Kur'an alel meyti yasilu sevabu ilel meyti dedi, sevabı meyte kavuşuyor. Bu icmadır. Bütün dört mezhebe göre İmam Şafii'nin bir sözü vardır. Şimdi ona geleceğiz. Evet, İmam Şafii kendisi demiş sadece mücerred Kur'an-ı Kerim'i okumak, yani sonunda dua yapılmadan meyte kavuşmuyor. Ama bakın bizzat kendisi diyor. Bu İmam Şafii'nin sözü. İmam Şafii'ye iftira ediyorlar. Diyorlar İmam Şafii karşı çıkmış. Bak kendisinin sözüdür. Ve yustahabbu en yuqra'e evet ve en evet ve yustahabbu en yuqra'el Kur'anu indel meyyiti ve yursele ve yuhebe sevabuhu ilel meyyiti. Kavlu Şafii yuqra'u indel kabri ma teyessere minel Kur'ani ve yed'ûne lehu akibaha. Kavlu Şafii, evet Kurratul Ayn'de bak şöyle geçiyor, ibare okuyorum. Yuqra'u indel kabri ma teyessere minel Kur'an ve yed'ûne lehu akibaha. Bir miktar Kur'an-ı Kerim okunuyor ölünün kabrinin yanında ve ondan sonra dua ediyorlar. Bak nasıl diyor ki ondan sonra dua ediyorlar. Evet, müteahhirin son gelen el müteahhirune şafiiyyun yekulune yasilu sevabul kıraati ilel meyti. Kemezhebi e'immeti selase. Nasıl ki diğer üç mezhebe göre son gelen Şafii bütün alimleri evet hepsi bunu kabul etmişlerdir. Evet. Ve min semme Bundan dolayıdır ki evet sevap kavuşuyor ölülere. Ehaze İbn Rıf'a ke gayri bi zahiri haberi ikra'u ala mevtakum Yasin. Bu hadisi evet zayıf kabul edelim. Zayıftır. Fakat fazaili amelde onunla amel edilir. Hiçbir sakıncası yoktur. Ala mevtakum, alimlerin çoğu demiş ki sekeratta daha ölüm döşeğinde vefat etmemiş kişi üzerine tabi Yasin'i okuyunuz. İbn-i Rıf'a gibi, Şevkani gibileri bu son devrin alimleri onlar da demiş hadisi evet hakiki manası o mecazi manadır. Hadisi hakiki manasına evet yorumlayabiliriz. Zaten hakiki manası nedir? Mevta meyitin cemidir. Meyitleriniz üzerinde Yasin okuyunuz. Bu mevta hakiki manası vefat etmiş kişiler demektir. Bunda hiçbir mani yoktur. Hakiki manasını almakta hiçbir mahsur yoktur, bir mani yoktur. Evet. İmam Şafii'nin işte bazılarının ona nispet ettiği sözün manası odur. Çünkü bizzat kendisi diyor yukra'u indel kabri ma teyessere minel Kur'an ve yed'ûne lehu akibeha. Ondan sonra bir miktar Kur'an-ı Kerim okunsun. Okunuyor yani okunsun. İhbar-ı sureten inşa manen ve ona dua edilsin. Bu da ulema-i müteahhirin, Şafii mezhebinin evet onların tümü diyorlar ki Kur'an-ı Kerim'in sevabı ölüye kavuşuyor, ölülere kavuşuyor. İşte İmam-ı Şafii'nin bu sözü de onları teyit etmektedir. Onlar da işte bundan çıkarıyorlar. Evet. Bütün mezheplerde öyledir. El meyyitu yasilu ileyhi kullu evet şeyin minel hayr li nusul varideti aleyh. Onu okuduk o ibareyi. Evet. Şimdi böylece tabi bu ümmetin icmaı oldu. İkra ala mevtakum Yasin velev daif de kabul edelim. Elimizde işte bu hadis mesele var. Ama okumayın diyenlerin elinde ne var? Hiçbir hadis yok. Resulullah hiçbir hadis-i şerifinde işareten dumnen bile yani okumayınız diye bir nehy yoktur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nehy etmediği şey mubahtır, serbesttir, halaldır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam taksiye binmemiş. Biz bilmeyelim mi? Uçağa binmemiş. Biz bilmeyelim mi?
Evet, elektrik yakmamıştır. Şimdiki nice nice şeyler Resulullah zamanında yoktu. Bunlara biz haram diyemeyiz. Çünkü nehy yoktur, mubahtır. Sen Kur'an-ı Kerim'i okusan, evet, ne sakıncası vardır? Bak, şimdiki Mekke'deki selefiler, onlar bizzat kendisi, İbn-i Teymiye kendisi bizzat söylüyor. Kale İbn-i Kuddame ve eyyü kurbetin fealaha ve ceale sevaba lil meytil muslim nefa'u zalike. İnşallah Teala. Bu İbn-i Kuddame Hanbelilerden, o da aynı şekilde diyor, sevap kavuşuyor. Ve İbn-i Utheymin ve İbn-i Teymiye eyda yekulani yasılü sevab-ı kıraati ilel meyti. Meşhur Mekke ulemalarından İbn-i Useymin, fetva kurulundaki meşhur ustaz İbn-i Useymin de diyor ki Kur'an-ı Kerim'in kıraati okumasının sevabı ölülere kavuşuyor. Mecmu' Fetavel Akide sahife 2, cilt 2 sahife 305. Evet. İbn-i Teymiye tekrar başka yerde Mecmu' Fetavasında söylüyor. Yasul iley savmun ve salatun ve kıraatul Kur'an, yani sünnet, namaz, oruç, sünnetler, Kur'an-ı Kerim'in okuması, as-savab ennel cemi'a yasilu ey sevabuha ileyhi lel meyyiti. Ben söylemiyorum. Bunu İbn-i Teymiye bizzat Şeyh İbn-i Teymiye söylüyor. Mecmu'u Fetava İbn-i Teymiye, evet, cilt 24 sayfa 315. Evet. Karşı çıkanlar ne diyorlar? Diyorlar ki kişi öldükten sonra izamat İbni Adem inkata ameluhu illa min selas. Evet. Sadakatin cariye ve ilmin yentefa'u bihi ev veledin salih yed'u lehu. Ravahu Müslim. Sahih hadiste Resulullah mealen diyor ki bir insan vefat ettikten sonra onun ameli inkata ameluhu. Ameli kesilir ancak üç taraf şeyden kesilmez. Birisi sadaka cariye, bir vakıf gibi şeyleri, bir hayır kuruluşu dünyada kendinden sonra bırakmıştır. O devam eder. Veyahut da ilmun yuntefa bihi, ders vermiştir, talebe yetiştirmiştir. Onların sevabı da ondan sonra devam ettikçe o kişiye kavuşur. Evveledin salihin yed'u lehu. Ya salih bir insan ki evet ona dua ediyor. Salih bir evlat. Bu salih evlat da sade kayıt değildir. Dua mucme aleyhadır. Bütün ulemaya göre, Nas'a göre dua ve sadaka kesin olarak sevabı ölülere kavuşuyor. İster evladı olsun, ister başka olsun, başka hadislerde vardır. Mevcuttur bu. İnkar edilmez. Evet.
Şimdi hadise bakalım. Ne diyor? İnkata ameluhu. Kendisinin ameli kesilir diyor. Ama başkası ona sevabını hibe edebilir. Bu min fadlillahi ve keramihi. Yani o ölünün hakkı odur. Yapmış olduğu bu amellerin eseridir. Onun çalışmasıdır dünyada ki onun vefatından sonra da devam ediyor. Bir sadakayı cariye o veyahut da ilim öğretmiştir. Ya veledi salih ona dua ediyor. Bu onun hakkıdır. Adalet hakkı odur. Ama başkası ona gönderiyor. Bu da kesin olarak bakınız şimdi okuduğum bütün alimlerin nezdinde dört mezhebe göre sevabı kavuşuyor. Ona, ölülere sevabı kavuşuyor. Bunda hiçbir şüphe yoktur. Evet. Onlar da Allah sıhhat afiyetler versin, akıbetlerini hayır eylesin. Bu Selefi denilen grup diyorlar ki bak kendileri İbn-i Teymiye, İbn-i Useymin gibi o alimler diyorlar ki evet Ahmed bin Hanbel gibileri diyorlar ki kıraatin okuma, Kur'an-ı Kerim okumasının sevabı ölülere kavuşuyor. Şimdiki bunlar sonra da çıkmış, kabrin yanında okunmuyor. Peki safsataya bakın. Nasıl diyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in sevabı kavuşuyor, niye kabrin yanında? Acaba bu mübarekler niye kabirlere düşmandır? Ben bunu <laughs> anlayamıyorum. Niye kabirlerin düşmanları? Kur'an-ı Kerim'in sevabı kavuşuyor. İsterse başka yerde oku, isterse kabrin yanında oku. Bakın, sahih hadis, Müslim'in rivayet ettiği. La yek'udu kavmun evet mectema'a kavmun fi beytin buyutillah yetlûne kitaballah ve yetedaresûne beynehum illa nezelet aleyhimus sekine ve gâşiyetumur rahme. Diğer hadiste, o da sahih Müslim rivayet etmiş. La yek'udu kavmun yezkurûnallah azze ve celle illa haffetumul melâike ve gâşiyetumur rahme ve nezelet aleyhimus sekine ve zekerehumullahu fî men indehu. Ravahuma Müslim. Her iki hadis sahihtir. Bir kavm, bir cemaat ister evde, bir evde, bir mecliste, ister bir yerde otursunlar. Oturup da zikretseler, Kur'an-ı Kerim'i okusalar, yettûne kitaballah, Kur'an-ı Kerim'i okusalar, evet, orada Allah'ın rahmeti yağar. Gâşiyetumur rahme ve haffetumul melâike ve zekerehumullahu indehu.
Evet. Nezelet aleyhimus sekine. İkinci hadiste. Bak. Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi Kur'an-ı Kerim'in okunduğu yere iner. Peki Allah insaf ve merhamet versin. Siz bu hadisi inkar edebilir misiniz? Sahih hadistir, Müslim rivayet etmiştir. Kabrin yanında okunsa olaya Allah'ın rahmeti iner. O ölüler fayda görmez mi size soruyorum. Allah'ın rahmetinin indiği bir yere acaba fayda görülmez mi? Oradakiler, o ervahlar fayda görmüyorlar mı? Ne fark var? Kabrin yanında okudu, ha evde okudu. İşte evet, delilsiz bir davadır. Delilsiz bir davadır. Kendileri bizzat diyorlar. Kendi ağızlarıyla diyorlar, Kur'an-ı Kerim okunsa ve sadaka ve dua ne hayır işlemi yapılsa sevabı ölülere kavuşuyor. Bu mucme aleyha meseledir. Ve meselelerdir. Kabrin yanında okuyamasın. Fatiha'yı okuyamasın. Ne oldu? Çelişki olmadı mı? Çelişkidir bu. Evet. Sübhaneke haze buhtanun azim. Bu bir iftiradır. Buyurun. Bu hadisi inkar edin. Kur'an-ı Kerim'in okunduğu yerde Allah'ın sekinesi, rahmeti, bereketi, lütfu oraya iner. Oradakiler isterse velev ki fıkıh kitaplarımızda diyor küçük çocuk dahi olsa okusa yine faydası o ölülere kavuşuyor. Çünkü o daha masumdur. Evet. Kur'an-ı Kerim'i okuduğu zaman çocuk dahi olsa orada okusa onu yine de sevabı ve faydası o ölülere kavuşuyor. Evet. Büyük alimlerimiz Muhaddis İbn Salah şöyle diyor. وَيَنْبَغِ اَنْ يَقُولَ اللّٰهُمَ اَوْصِلْ ثَوَابَ مَقَرَنَا اِلَى fulan. Sevabını bütün alimlerimiz diyorlar ki Allahümme avsil sevabe makarana dediği zaman İmam Suyuti diyor kişinin okuduğu kendisinedir. Hepsi de şöyle yorumluyorlar. Misle sevab makarana li fulan. Ev ila fulan. Sevap dediği zaman Şafii mezhebinde diyorlar ki okuduğu şey onundur. Onun misli kadarı o karşıdaki hibe edilen kişilere verilir. Allahümme avsil misle sevap. Misle demese de orada mukadderdir. Çünkü onun benzeri kelamı Arabi'de çok kelamlar vardır. Evet. Diğer mezheplerde aynı sevabın kendisi bile kavuşuyor. İbn Salah evet şöyle diyor. Feyec'aluhu duaen. Okumuş olduğu Kur'an-ı Kerim'i duaya çevirir. Kur'an-ı Kerim'in sonunda Allahümme ce'al misle sevabi ma qara'na qara'tuhu ila arvahi hazihil emvat dediği zaman Onlara kavuşuyor. Çünkü dua şekline çevirdi. Ve la yehtelifu fi zalike, yani duanın meyitlere kavuşmasında hiç ihtilaf etmiyorlar. El karibu vel ba'id. Yakın ve uzak olan, itiraz eden etmeyen yani. Herkesçe dua mucma'u aleyhadır. Kimse inkar etmiyor. İlla dua kavuşuyor. Muğni Muhtaç sahibi de aynı öyle diyor. Evet, bu zaten Muğni Muhtaç'ta zikrediliyor. Hakel Musannif şerh-i Müslim vel ezkar vecen enne sevab-ı kıraati yesul ilel meyt kemezhebil eimmet selase. Bu evet, İmam Nevevi Şerh-i Müslim'de söylüyor. Vaktara cemaat min ashabi İbn Salah. İbn Salah bu görüşü benimsemiştir. Vel Muhib Taberi ve İbn Ebi Dem ve sahibi Zekair ve İbn Ebi Asrun ve aleyh amelun nas. Muğni Muhtaç sahibi Hatib diyor. Ve ma ra'ahul muslimune hasene fehu indallah hasen. Evet, müminlerin iyi gördüğü şey Allah nezdinde de inşallah hasendir. Şüphe yoktur. İzzüddin bin Abdüsselam Şeyhül İslam idi. Şafii mezhebinden, evet, Şam'da yaşıyordu. O diyordu hayattayken, evet, Kur'an-ı Kerim'in sevabı ölülere kavuşmuyor. Vefat ettikten sonra birisi diyor ya imam, onu rüyasında görüyor. Sen diyordun ki ölülere Kur'an-ı Kerim sevabı kavuşmuyor. Şimdi nasıl ne diyorsun? Diyor evet, valla dünyada inkar ediyordum ama şu an edemem. Gerçekten yani sevap kavuşuyor. Evet. Rü'yer racülü salih cüz'ün min sittetin ve arba'ine cüz'en minen nübüvveti. Hadis ravahu Müslim, sahih hadistir. Buhari'nin de rivayeti vardır. Diyor ki salih müminin rüyası 46 parça vahiden bir parçadır. Evet. İnşallah ehli iman, şirk koşmayan, beş vakit namazını kılan, haramlardan kendini koruyan salih mümindir. Müminler. Biz müminler hakkında böyle zanni, evet, hasene sahibi, zanni hasen sahibiyiz. Biz onlar hakkında kötülük evet düşünemeyiz. İnşallah onların rüyası da haktır. İmam Suyuti anlatıyor. Başka birisi, alimlerden birisi diyor, kabirler arasında başımı koydum, uyudum, yattım. Rüyamda gördüm, baktım ki sanki ellerinde oradaki o ölülerin ellerinde bir tabakla tabak şekli var. Herkesin elinde bir şeyler topluyorlar. O birisi oturmuş, hiç o umurunda değil. Dedim ey kardeş, niye bunlar topluyorlar, sen toplamıyorsun? Ne topluyorlar? Dedi ki o akrabaları, dostları onlara dua ediyorlar, sadaka okumuş oldukları, işte onun sevabını evet bekliyorlar, topluyorlar. Peki sen niye toplamıyorsun? Dedi elhamdülillah benim bir oğlum var falan sokakta alışveriş yapıyor.
Bana hatim, Kur'an-ı Kerim hatmi okuyor. Ben elhamdülillah ihtiyacım yok. Ve sabahleyin uyuduğumda, sabahleyin gittim, gerçekten baktım ki hem alışveriş yapıyor, aynı o tarif ettiği kişi, oğlu, o hem de baktım ki dudakları kıpırdanıyor. Kardeş ne okuyorsun sen? Dedi valla babama ben hatim okuyorum, Kur'an-ı Kerim okuyorum. Sana müjdeler olsun, işte babanı öyle gördüm. Gerçekten de ve o senden memnun ve bu sevap da ona kavuşuyor. Birkaç gün sonra tekrar aynı diyor, orada uyudum diyor, tekrar gördüm. Baktım ki bu sefer o da topluyor. Niye bu sefer sen de topluyorsun? O benim oğlum vefat etti. Gerçekten sabahleyin geldim, baktım ki evet vefat etmiştir. Şimdi diyecekler ki bazıları bu İslam dini rüya dini değildir. Rüyanın çok büyük bir yeri vardır. Zehebetin nübüvve fela nübüvvete ba'di illel mübeşşirat er-rü'ye saliha yarahar racul ev tura lehu. Hazreti Peygamber bizzat söylemiştir. Rüya böyle yani yabana atılacak bir şey değildir. Rüyanın evet İslamiyet'te yeri vardır, mübeşşirattır, müjdeleyicidir. Peygamberlik gitmiştir, benden sonra peygamber yoktur. Ancak salih müminlerin rüyaları onlar müjdeleyicidirler. Resulullah bizzat söylemiştir, hadis sahihtir. Evet. Şimdi bazıları böyle insanları yanıltarak, böyle hataya düşürerek ne diyorlar bazı gençler çıkmış? İşte Kur'an-ı Kerim evet hayatta olanlara inmiştir, ölülere inmemiştir. Bunu nereden çıkarıyorsunuz? Kur'an-ı Kerim hem ölülere hem müteveffa vefat etmiş Müslümanlara faydası vardır. Buraya kadar şimdi okuduğum bu kadar alimler, bu kadar hafızul hadisler, bu kadar imamlar, müçtehitler, biz bunları mı dinleyelim? Yoksa şimdiki çıkmış bazı gençler böyle kendini bilmez insanları, onları mı dinleyelim? Hayır, kusura bakmasınlar. Biz bunları dinlemiyoruz. Biz o büyükleri, alimleri, hafızul hadisleri dinliyoruz. Ve İmam Ahmed Med gibi, İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii gibileri dinliyoruz. Biz bunları asla ve asla dinlemiyoruz ve biz dinleyenler kardeşlerimize de tavsiye ediyoruz. Bunların böyle muzahraf sözlerine aldanmayınız. Evet, Kur'an-ı Kerim hem ölülere faydası var, hem hayattaki olanlara faydası var. Herkese faydası vardır. Allah'ın kelamıdır. Bunda hiç şüphe yoktur. Yüce Mevlam Celle Celaluhu bizi kötü akide sahiplerin şerrinden korusun, muhafaza eylesin. Akıbetimizi hayır eylesin. Bizden kabul eylesin. Sadece bunu Bu videoyu hazırlamamın sebebi, eğer biz bunlara karşı, bu bazı yanlış söyleyen gençlere karşı sükut etsek, sükut kabul alametidir. Bu zaman biz alim değiliz, alimlerin hizmetçisiyiz. Eğer söylemesek bu onlara kalır. Mecbur söylüyoruz. Söylemesek Allah nezdinde mesuluz. Alimlerimiz, ustazlarımız üzerinde farzdır. Böyle gibi şeylere, bunlara karşı bu cevapları vermek, ta ki mümin kardeşlerimiz hataya düşmesinler. Allah hepimizin akıbetini hayır eylesin. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.